Tekrar merhaba. Bugün de başka bir dosyayla karşınızdayım. Yine ayıplı araba davası. Tabii ki benim bütün e, davalarım zaten ayıplı araba davası arkadaşlar. Başka bir davayla ilgilenmediğimi tekrar buradan belirteyim size. Şimdi bu davada arabanın birçok yönden e, ayıplı olduğu anlaşılan bir dava. Öyle bir araç bu. Şurada tabii önümde karar da var benim. İlerleyen şeyde bunu da ekleyeceğim. Kararı da ekleyeceğim ama ara sıra bakmam gerekiyor. Şuraya notlarımı da aldım. Ee, size anlatmaya çalışacağım olayı. Şimdi bu e, Barış'ın davası. Barış'a da buradan selam olsun. Müvekkilim benim iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında bir tane Opel marka araba alıyor. İkinci el bir araba bu. iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında seksen bin dokuz yüz otuz sekiz liraya alıyor bu arabayı. seksen bir diyelim kabaca. Aldıktan sonra e, tabii öncesinde yaptırmamış ama aldıktan sonra bir tramer sorgusu yaptırmış. dört tane kazası oldu ve bu kazalardan birinde ağır hasar kayıtlı olduğunu anlamış. Tabii durumu söylüyor. Karşı taraf e, bilmiyorum diyor. İşte baktırsaydın diyor. Ben de yapmadım diyor bu kazaları diyor. Benim sana yapacak bir şeyim yok diyor. Her zaman karşılaştığımız husus. Siz de bunlarla karşılaşıyorsunuz. Ee, sürekli bir sorun çıktığında satın aldığınız bir arabada illaki bunu e, size satan kişiye karşı söylüyorsunuz ama ne yapıyor? Her seferinde ben de bilmiyordum, e, ben de yapmadım gibi ya da baktırsaydın, sen de bu aracın kayıtlarını araştırsaydın gibi cevaplar veriyor. Bu cevapların zaten bizi ilgilendirmediğini diğer videolarımda, önceki videolarımda açık açık anlatmıştım. Satıcı çünkü sattığı bir malın ayıbından dolayı alıcıya karşı sorumludur. Bu sorumluluk için bu kayıtları bilmesine de gerekmez. Bunu ısrarla her videoda söylüyorum ama herkes yine de aradığında ben bilmiyordum, benim suçum ne diyor. Sizin de yapacağınız şeyler var arkadaşlar. E, o adamın sorununu çözersiniz. Arabasını geri alıp sizden önceki kişiye karşı dava açabilirsiniz. Ya da bunu yapmazsınız ama size karşı dava açıldığında sizden önceki kişiye durumu ihbar edersiniz, davayı ihbar edersiniz ve bu dava sonunda size karşı açılan dava sonunda belli bir miktar parayı ödemek zorunda kalırsanız siz de bu parayı sizden önceki satıcıdan, size satan kişiden diyeyim daha doğrusu, ondan alma şansına sahip olursunuz. O yüzden e, sadece sattığınız bir e, maldan dolayı şöyle bir savunma yapmakla yetinemezsiniz. E ben sana sattım, iş bitti. Bitmedi. Çünkü alıcıların da hakları var. Size karşı tazminat davası açabilirler. İşte satış bedelinden indirim diyoruz biz buna. Hukuki e, terim olarak anlatırsam ya da işte siz buna tazminat diyebilirsiniz. Alacak davası diyebilirsiniz. Arabasını geri verip parasını geri alma davası da açabilir. Ben bunu kesinlikle önermiyorum. Onu zaten diğer videolarımda da açık açık söyledim. Çünkü bu durumda alacağınız bedele faiz de işlemez. Arabayı da satamazsınız. Arabayı elinizde tutmanız gerekir gibi sorunları var. Tabii ki avukatlık ücretleri daha yüksek olacaktır. Çünkü seksen bin liraya bir tane e, araba alıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunu bana satan kişiye iade etmek istiyorum diyorsunuz. Tamam. Bugün itibariyle düşünürseniz zaten e, asgari tarife yüzde on altı civarında, işte seksen bin T L'nin yüzde on altısı e, seksen, on iki bin sekiz yüz lira eder. E, on iki bin sekiz yüz lira E, avukatınıza ücret ödemeniz gerekir. Böyle bir davaya baksın diye. seksen bin T L'nin on iki bin, on iki bin küsur avukata ödediyseniz bu sefer elde edeceğiniz miktar altmış sekiz bin liraya kadar düşecektir. E, faiz de işlemez. Arabayı kullanabilirsiniz. Evet, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz ama faiz işlemez. Enflasyon karşısında bu alacağınız para çok değer kaybeder ve dolayısıyla e, günün sonunda belki dava birkaç sene sürecek. Arabayı bile vermek istemeyeceksiniz. Kazandığınız bir davadan ötürü e, alacağınız parayı düşündüğünüzde. Şimdi bu kısmı geçtik. Bunu uzun uzun anlatmayacağım. Daha önceki videolarda da anlattım. E, bu genel ikinci el araç davaları ile ilgili genel videomda da anlattım. Yine linkini de aşağıya bırakırım veya işte kanaldan siz de kontrol edip o videoları izleyebilirsiniz. Şimdi işte müvekkil buna seksen bir bin lira dedik ki bir tane araba alıyor. Hasar kayıtları olduğunu öğreniyor. İşte durumu satıcıya söylüyor. Satıcı kabul etmiyor. İşte bize ulaşmış o aşamada. Biz bir ihtarname göndermişiz. Demişiz ki böyle böyle durum. E, bu arabanın işte satış bedeline indirim istiyoruz. Şu kadar sizden para istiyoruz demişiz. Onlar tabii kabul etmemiş. Hatta üstüne ihtarlam, ihtarnameye cevabında şöyle bir cevap vermiş karşı taraf. Demiş ki kardeşim bak e, araç satış sözleşmesinde seksen bin dokuz yüz otuz sekiz yazıyor. Sen bize altmış bin T L verdin. Bakın burası önemli. Üzerine kalan miktarı bize ödemedin. Sen bize bunu öde bakalım öncelikle demişler. Tabii ki araç satış sözleşmesinde yazan rakam, satış bedeli neyse bu satış işlemi tamamlandığına göre artık bu arabayı size satan kişi dönüp de sen bu bedelin şu kadarını ödemedin, bu kadarını ödemedin gibi savunmalarda bulunamaz arkadaşlar. Böyle bir dava da açamaz. Ya açabilir tabii ki ama çok yüksek ihtimalle kaybedecektir. Çünkü noter satış sözleşmesinde veya tapuda bir işlem yaptığınızda da bu durum böyledir. Noter satış sözleşmesinde de böyledir. Taşınır satıyorsunuz, araba alışverişi var. Burada bedel diyorlar ki işte seksen bin T L satış bedeli. Tamam, aşağıda da alıcı ve satıcının beyanları var değil mi? Alıcı ne diyor? Bu arabayı görüp beğenerek satın aldım diyor. Satıcı ne diyor? Ben satış bedelinin tamamını aldım diyor. Artık siz noter satış sözleşmesinde satış bedelinin tamamını aldım dedikten sonra bir dava ile hayır ben bunun şu kadarını almadım gibi taleplerde bulunursanız bu iddianızı ispat etmeniz için noter satış sözleşmesi kadar elinizde kuvvetli bir delil olması lazım. Bu delili muhtemelen hiçbir zaman yakalayamayacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim size, seksen bin T L yazıyor satış bedeli. Siz de dönüyorsunuz diyorsunuz ki satıcı olarak işte altmış bin lirasını ödedin ama üstünü ödemedin bana diyorsunuz. Ama orada satış bedelinin tamamını aldım yazıyorsunuz. Buna imza atıyorsunuz. Sonra dönüp de bu kadarlık kısmını ödemedi bana diye bir hukuki girişimde bulunmaya çalışıyorsunuz. Ama bu hukuki girişimden sonuç almanız çok zor. Neyse, konuyu karıştırmaya gerek yok. Müvekkil seksen bir bin liraya almış, tramer sorgusu yapmış dedik. dört tane hasar kaydı çıkmış, bir ağır hasarlıymış. İhtarı çekmişiz, onlar kabul etmemiş taleplerimizi. iki bin yirmi yılının Şubat ayına gelindiğinde müvekkilin e, bu arabasında airbag ikaz ışığı yanıyor arkadaşlar. Bu benim biraz hikayeme de benziyor. E, kendi e, aracımla yaşadığım soruna da benziyor. Hatta yine İkisi de Opel marka bunun. Airbag ikaz ışığı yanıyor Şubat iki bin yirmide. Ne zaman almıştı arabayı? iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında almıştı. Zaten hasar kayıtlarını öğrendi. Biz ihtar çekmiştik. iki bin yirmi yılının Şubat ayına gelindiğinde airbag ikaz ışığı yanıyor. Airbag ikaz ışığının yanması üzerine şimdi bilenler bilir, İzmir'de Arkas e, isimli bir Opel yetkili servisi var. Oraya gidiyor. Onlar bakıyorlar ki daha önce bir e, kaza geçirmiş bu araba. Hava yastıkları da doğru düzgün tamir edilmemiş. İşte ikaz ışığının sönmesi için de e, direnç bağlanmış. Tamam, şu anda bu arabanın doğru düzgün e, hava yastıklarının doğru düzgün çalışabilmesi için işte elden geçirilmesi gereken parçalar, hava yastıkları neyse işte bütün elektronik aksam diyeyim, e, kırk altı bin lira kadar bir tamir maliyeti var demişler. iki bin yirmi yılının Şubat ayında, bundan neredeyse üç sene önce. Bunun üzerine biz davamızı açtık artık. Dedik ki e, kardeşim sen sattığın arabadan dolayı sorumlusun. E, bu hasar kayıtları ve bu tamir maliyeti e, bu senin sorumluluğunu gerektirir. Burada e, bilirkişi şöyle bir hesap yapacak tabii ki. Arabanın satış tarihi itibariyle ayıplı değeri ve ayıpsız değerini bulacak. Bunların birbirine oranı neyse satış bedeline indirilecek miktar da o şekilde bulunacak. Daha önceki videolarımda bunu uzun uzadıya anlatmıştım. Ve dava sonunda verilen kararı da buraya ekleyelim. Bu kısımda tabii e, mahkemenin adı, işte hakimin, katibin, tarafların adı, avukatların adı yazar ve devamında tarafların iddia ve savunmalarına yer verilir. E, deliller tartışılmıştır, gerekçelere yer verilir ve hüküm kısmını görüyorsunuz. Ne diyor hüküm kısmında? Davacı karşı davalı vekilinin davasını kabulüyle kırk yedi bin kırk beş lira gizli ayıp nedeniyle satış bedeline indirilmesi gereken alacağın on yedi yedi iki bin on dokuz tarihinden itibaren yasal faiziyle ödenmesi demiş. Neden davacı karşı davalı diyor? Biz davacıyız tamam ama bize dediğim gibi karşı taraf karşı dava açtı. İşte biraz önce bahsettiğim konuyla ilgili dendi ki seksen bin dokuz yüz otuz sekiz yazmasına rağmen sen altmış bin lirasını ödedin, üzerini ödemedin dediler. Bu aradaki fark için karşı dava açmışlardı ama harcını yatırmadılar. O davayı kaybedeceklerini anladılar mı herhalde, artık öyle yorumlamak gerekir. E, o davaya devam etmediler ve o yüzden onların karşı davasının da usulden reddine karar verilmiş olduğu harcı yatırmadıkları için. Bu dava arkadaşlar bu şekilde sonuçlandı. E, ne bir özet yapılabilir? seksen bir bin liraya bir tane araba aldınız. E, hasar kayıtları varmış. Biri ağır hasar kaydıymış. Airbag'leri patlakmış, onarılması gerekirmiş gibi bir arabanın seksen bir bin liraya aldığınız bu arabanın kırk yedi bin lirasını, kırk yedi bin lirasını yaklaşık yüzde ne eder? Yüzde elli dokuz altmış civarı eder herhalde. E, satıcıdan geri alıyorsunuz. seksen bir bin eksi kırk yedi bin otuz dört bin T L'ye gelmiş olur bu araba size. Bu dava bu şekilde sonuçlanmış oldu. Ve tabii bu dava için harcanan masraflar var. Müvekkilimiz bazı harcamalar yapmış mesela. Ne yapmış? E, toplam sekiz yüz yetmiş üç lira harcamış. Onu da tabii ki satıcı bize ödeyecek. E, servise e, para vermiş yedi yüz yirmi lira, onu ödeyecek. yüz seksen dokuz lira ihtarname için vermişiz o zaman. E, onu ödeyecek. Şimdi ihtarname falan masrafları çok yüksek oldu. dört yüz beş yüz liradan aşağı ihtarname göndermeniz mümkün değil. E, bunu anlatmış olayım. Bu dava bu şekilde sonuçlanmış. Şu hava yastıkları konusunda şu ayrımı yapmam e, önem arz eder. Şimdi ben telefonda da bize danışan insanlara şunu soruyorum. Şimdi diyorlar ki hava yastıkları tamirliymiş, işlem görmüş. Tamam. Şimdi bir araba var e, diyelim. Bu araba bir kazaya karışmış. Hava yastıkları açılmış bu kazada. Tamam, anladık. E, bu hava yastıkları, bu sorun, e, bu kazadan dolayı açılan hava yastıkları gereğince usulüne uygun olarak tamir edilmiş mi, edilmemiş mi? Bu husus açacağınız davada elde edeceğiniz menfaatte e, oldukça önem arz eder. Nedir? E, bir araba aldınız, yüz lira diyelim bu araba. yüz liraya aldınız. Tamam. Baktınız hava yastıkları, daha sonra anladınız ki hava yastıkları işlem görmüş bu arabanın. Daha önce bir kaza geçirmiş, hava yastıkları açılmış ve işlem görmüş. Tamir görmüş yani. Şimdi hava yastıkları doğru düzgün toplandıysa ve bu arabanın hava yastıkları halihazırda çalışır durumdaysa sizin elde edeceğiniz rakam, atıyorum e, bu araba ne kadar eder diyelim, seksen lira eder. Bana kalırsa bilmiyorum, piyasayı bilenler daha iyi bilir. seksen doksan, seksen diyelim biz. seksen lira ederden de o zaman siz yirmi lira satış bedelinden indirim alırsınız. Bir de şu durum var. Araba kaza geçirmiş, tamam, hava yastıkları açılmış ama bu hava yastıkları sadece toplanmış, arabanın görüntüsü düzeltilmiş ama bu hava yastıkları çalışmaz haldeyse bu sefer alacağınız satış bedelinden indirim miktarı oldukça yükselir. Çünkü hava yastığı dediğiniz şey artık günümüzde vazgeçilmez bir güvenlik önlemi. Bu aracın hayati öneme sahip bir işlevi çalışmıyorsa, bu hava yastıkları artık çalışmıyorsa, işlevini yerine getirmiyorsa e bu durumda alacağınız miktar tabii ki çok yüksek olacaktır. Yani işte bu davada da öyleymiş. seksen bir bin liranın kırk yedi bin lira, seksen bir bin T L'ye alınmış arabanın kırk yedi bin lirasını satıcıdan geri almışız. O yüzden bu ayrım önemli. Doğru düzgün tamir edilmiş ve çalışıyor mu hava yastıkları, yoksa e, öyle gelişi güzel toplanmış ama çalışmaz vaziyette mi? Bu önemli. Tabii ki bu bilirkişi incelemesiyle de anlaşılacak. Siz daha önce, davadan önce de bu incelemeyi yaptırabilirsiniz. Dışarıda da yaptırılabilir. Ee, yine mahkeme kanalıyla da yaptırılabilir. Araştırılacak ve duruma göre sizin alacağınız miktar değişecektir diyoruz. Evet, e, bu davayı da bu şekilde anlatmış oldum. Ben yine başka videolarda ayıplı araçlarla ilgili davaları anlatmaya çalışacağım. E, o yüzden abone <laughs> olup e, bu videolardan da haberinizin olmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.